Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum, dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben. Bahtiyarım. Bizi esir ettiler. Bizi hapse attılar. Beni duvarların içinde, seni duvarların dışında. Ufak iş bizimkisi. Asıl en kötüsü bilerek bilmeyerek hapishaneyi insanın kendi içinde taşıması. Bak, dünyadan, memleketinden, insandan umudun kesik değil diye ipe çekilmeyip de atılırsan içeriye, yatarsan on yıl, on beş yıl daha da yatacağından başka, sallansaydım ipin ucunda bir bayrak gibi keşke demeyeceksin. Yaşamakta ayak direyeceksin. Belki bahtiyarlık değildir artık, boynunun borcudur fakat düşmana inat bir gün fazla yaşamak. İçeride bir tarafınla yapayalnız kalabilirsin kuyunun dibindeki taş gibi. Fakat öbür tarafın dünyanın kalabalığına öylesine kaynaşmalı ki sen ürpermelisin içeride, dışarıda kırk günlük yolda yaprak kıpırdasın. İçeride mektup beklemek, yanık türküler söylemek, bir de bir de gözünü tavana dikip sabahlamak tatlıdır ama tehlikelidir. Tıraştan tıraşa yüzüne bak, unut yaşını, koru kendini bitten bir de bahar akşamlarından, bir de ekmeğin son lokmasına dek yemeyi, bir de ağız dolusu gülmeyi unutma. Hiçbir zaman. Bir de kim bilir sevdiğin kadın seni sevmez olur. Bak ufak bir iş deme, yemyeşil bir dal kırılmış gibi gelir içerideki adama. İçeride gülü, bahçeyi düşünmek fena, dağları, deryaları düşünmek iyi. Durup dinlenmeden okumayı, yazmayı, bir de dokumacılığı tavsiye ederim sana. Bir de ayna dökmeyi. Yani içeride on yıl, on beş yıl, daha da fazlası hatta geçirilmez değil, geçirilir. Kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir.
İlerleyen aydınlığın içindeyim. Ellerim iştahlı. Dünya güzel. İşte böyle kardeşim, işte böyle. Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün. Hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey Kerem gibi yana yana. Dert yok, hem dert yok, yüreklerin kulakları sağır. Hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmazsan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin. Akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarlasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içli olup da deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek, hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak, kabahat.
Senin demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin. Canım kardeşim. Bana yardım edeceksiniz. Akın var. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Bir daha. Akın var. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Bu bir türkü. Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü, alev bir saç örgüsü kıvranıyor. Kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarında. Bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını. Altın yerli aslanların ağzını yırtarak gerindik. Sıçradık, şimşekli rüzgarlara bindik. Kayalardan kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta yıldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Düşmesin, düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru.
Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz. Güneşin vakti yakın. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan sosyal olaylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmuhalse, vatan polis copuysa, maaşlarınızsa, ödeneklerinizse vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa, kokmuş karanlığınızdan, ben vatan hainiyim, yazın üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla, Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala!
Değerli dostlar, Genco Erkal Usta'ya ve ona koral olarak eşlik eden sizlere bir kere daha alkışlar. Nazım Hikmet Akademisi, Nazım Hikmet Kültür Merkezi. Gerici, piyasacı, kültür ve sanat ve eğitim anlayışına karşı aydınlanmacı bir eğitim ve kültür sanat alanı oluşturmak için yola çıkan Nazım Hikmet Akademisi ve Nazım Hikmet